Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bu vatanda fesat çıkaranlara, bozgunculuk çıkaranlara fırsat vermesin. Amin diyeceğiz. Ama bir yandan da Rabbimizin emirlerini uygulayacağız kıymetli kardeşlerim. Mesela görüyorsunuz ormanları yakıyorlar. Yakalanan adamın daha önceden yine bu yangın olaylarına karıştığı, bunlardan dolayı efendim e, ifade verdiği ortaya çıkıyor. Peki bu adam niye tekrar salınıyor insanların arasına, bozgunculuk çıkarsın, fesat çıkarsın, tekrar ormanları yaksın diye bırakıyorlar kıymetli kardeşlerim? Bunların cezasını Allahu Teala belirlemiş. Estaizu billah. İnnemâ cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu. Allah ve Resulüne harp ilan edenlerin, Allah ve Resulüne savaşanların cezası ve yes'avne fil ardı fesaden ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, yeryüzünde fesat çıkaranların cezası ey yukattelu, eğer öldürmüşlerse öldürülmeleridir buyuruyor Mevla. Bak kaç tane şehidimiz oldu bu orman yangınlarında. Rabbim hepsine rahmetiyle muamele eylesin. Ailelerine sabrın cemiller ikram eylesin. Eğer öldürmüşse, ölmesine sebep olmuşsa öldürülecek Allahu Teala buyuruyor. Ev yusallebu, malına zarar vermiş, hem öldürmüş hem malına zarar vermiş, milletin evi ocağı yandı, asacaksınız Allahu Teala buyuruyor. Daha ev tuqatta'a eydihim ve erculuhum min hilafin, öldürmemiş, sade malına zarar vererek fesat çıkartıyorsa sağ el sol bacak çaprazlama, elini ayağını keseceksiniz Allahu Teala buyuruyor. Malına da zarar vermemiş, canına da zarar vermemiş ama milleti tehdit ederek, milleti korkutarak fesat çıkarıyorsa ev yunfev fil ardı, efendim ev yunfev minel ardı, onu yeryüzünden, bulunduğunuz yerden ne yapacaksınız? Efendim sürgün edeceksiniz Allahu Teala buyuruyor. Zalike lehum khizyun fil hayati dünya, dünya hayatındaki rezillikleri bu olacak. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Kıyamet gününde çok büyük azaplar da ilave bu kimselere yapılacak buyuruyor. Allahu Teala Hazretleri Türkiye'mizde de diğer İslam memleketlerinde, vatanlarında da bu cezaların uygulandığı günleri görmeyi nasip eylesin. Bu ceza bir uygulanırsa tekrar insanlar yangın çıkarmaya cesaret edemez. İnsanları böyle sokak ortasında vurmaya cesaret edemez. Birbirinin malına, canına saldırmaya cesaret edemez. Allah'ın bu kanunlarla yönetilmeyi İslam alemine nasip eylesin. Amin. Paylaşın, hayırlara vesile olun kardeşlerim.